Evden birlikte çıktılar. Nereye gittiklerini bilmiyorum.
Söyle sakın takibi bırakmasınlar. Her karenin önemi var bizim için, söyle.
Sakın takibi bırakmıyorsun. Her kare bizim için çok önemli. Anladın mı beni?
Tamam, takipteyim.
Tamamdır.
Bakalım buradan ne çıkacak.
Bakalım. Ben müsaadenizi istiyorum Nüket Hanım.
Benden nefret etme.
Öyle bir şey mümkün değil zaten.
Şu senin canın sıkılınca gittiğin yer var ya. Oraya gidelim mi?
Orası benim canım sıkılınca gittiğim bir yer.
Artık ben de canım sıkılınca oraya gidiyorum.
Ben dışarıdayım. Gitmek istediğin zaman söyle bana.
Kendimden nefret ediyorum.
Haksız sayılmazsın.
Ciddiyim.
Sürekli seni düşünüyorum. Sürekli aklıma geliyorsun en saçma anlarda bile. Elimi yüzümü yıkıyorum. Sen oradasın. Ya bütün gün ne işlerle uğraşıyorum. Aklımda şurada bir yerdesin. Yatağımı topluyorum ya yatağımı. Bir yatak örtüsü. Orada niye varsın? Ayrıca <sighs> şu şey... Eve geldiğinde ışıkların açık mı diye bakma durumu. Bende de var.
Söylediğin şeyin beni sevindireceğini düşündün değil mi? Ama bir bakalım ne oldu? Daha da kahroldum.
Kahrolmasını da biliriz Kenan Öztürk. Sevmesini de biliriz. Aşık olmasını da.
Bilirsin ama tercih etmezsin. Değil mi?
Şu an kalbimden geçenleri bilsen benden korkar kaçarsın.
Ama asla bilemeyeceğim.
Başka bir zamanda yaşıyor olsaydım. Başka bir zamanda, başka bir yerde. Seninle şu an dünyanın bir ucuna hemen şimdi giderdim.
Peki işin?
Umurumda olmazdı. Başka bir zaman diliminde yaşıyor olsaydım. Ve sen başka biri olsaydın.
Gözlerinin karalı da buradan geliyormuş demek ha? Bravo.
Beni korkak buluyorsun. Korktuğumu düşünüyorsun. Hiçbir erkek aşık bir kadının cesaretine sahip olamaz. Ben hayatımda belki de ilk defa mantığımı bir yere bırakıp kalbimle konuşuyorum. Ve sana çok aşığım.
Bir daha hiç öpmeyecekmiş gibi öp beni. Yolun bundan sonra uzun, yalnız gideceksin.
Leyla.
Gel Gülçin.
Merhabalar Nüket Hanım.
Ne var elinde?
Muhabirimizden yeni fotolar geldi. Kenan Bey bu akşam Savcı Leyla'nın ailesinin evine gitmiş.
Ne? Ne yapıyor bu Kenan ya? Aileye iç güveysi mi girecek?
Yani şöyle asıl bombaya gelmedim aslında. Onu göstereyim.
Bu gerçek mi?
%100 gerçek.
Bunlardan başka hiçbir yerde kopya yok değil mi?
Yok Nüket Hanım.
Sakın hiçbir yerde olmasın. Tek bir yerde görürsem yakarım canınızı. Çık şimdi.
Tamam çık.
Ünlü spiker Kenan Öztürk, Cumhuriyet Savcısı tarafından aşka mahkum edildi.